Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Şehrini Kur 3. bölüm oynuyoruz. Evet arkadaşlar, Şehrini Kur'da biz en son burada hastane yapacaktık, okul yapacaktık, polis karakolu yapacaktık ve eczane yapacaktık. Hepsini yapmaya çalıştık. Hastanenin dış görünüşü böyle. İçi de böyle. Çalışanlar var. Çalışanlar değil, daha doğrusu hastalar.
Poposunu yiyeyim.
Ondan sonra burada eczanemiz var. Bu da çalışan da çalışanı giriyor bu neyse. Ondan sonra şurada okulumuz var. Şöyle göstereyim. İlk önce en alt anaokulu, yani kreş. Böyle dünya ile
Anaokulu ile kreş eş anlamlı değil.
böyle okulda çocuklar dünya şeylerine falan bakıyorlar, yemek yiyorlar, çöp kutusu var ve gezegenlere falan bakıyorlar, yıldızları inceliyorlar. Üst katta ise şöyle ilkokullar için güzel mi güzel bir okul var. Bu da öğretmen masamız. Bu da çöp kutusu var işte. Sıradan. Burada da kitaplar var okumak için. Ve hemen burayı mı çekeceğim ben? Burada da aynı şekilde okul var. Yani çöp kutu falan var.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet.
2 saattir ben buradayım.
Burada da öğretmenler toplantı falan yapması için böyle bir şey. Buraya öğretmenler gelecek. Ondan sonra müdür gelecek. Gelecekler gelecek. Yani şu anda çocuklarının gelmesi için bazı büyük veliler de gelecek hatta burada. Yani liseler, ortaokullar falan gelecek. O yüzden o zaman artık birilerinin gelmesine gidelim. Arkadaşlar şöyle köylüler gelmeye başladı. Bunlar öğretmenlerimiz. Fen öğretmeni, Türkçe öğretmeni falan var. Ondan sonra alt katta da aynı şekilde köylüler var. Bunlar ortaokul ve lise. Şimdi burada ilkokullar var. İlkokullar. Bazı çocuklar da gelmiş buraya. Ondan sonra burada da biri kalmamış yani. Yok yani.
Şimdi bakalım arkadaşlar, Yusuf nerede ya?
Ne?
Bu ne lan? Şuraya ok var. Ok var. Burada da ok var. Burada da ok var. Yatak.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Senin.
Kaçın, kaçınam, kaçanam. Kaçanam, kaçın, kaçın, kaçın annem. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Kaçın.
Ne yapıyorsun güzel arkadaşı?
Like atıp abone olmalarını istiyorum. Abone ol.
Arkadaşlar like atıp abone olun. Şunları da kır ya. Uy, ne yapıyorsun köylü amca? Helal la. Helal lan, sevdim seni ya. Helal lan. Burada da. Ne? Burada ben varım.
Ha. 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 Ha.
Ne oldu köylü amca?
Ha.
Lan o köylü uçuyor.
Ha, kaçıyor. Ha, kaçıyor. Ne oldu?
Allah Allah. Allah Allah, burada köylü var mı? Dur Yusuf'a sorayım ya. Aa, şu mu? Yok değil. Yusuf.
He.
Burada hiç uçan bir köylü gördün mü?
Görmedim bir tek uçan sensin burada. Bana ne laf ediyorsun?
Ya Allah Allah. Görmen lazım. Ne yapıyor?
Ama ben 2 dakikalığına uzak diyarlara gidiyorum.
Arkadaşlar o zaman bu videonun sonuna getirelim. Bu videonun sonuna geliyoruz. Bu videoda çok güzel şeyler yapmış bulunmaktayız.
Ve arkadaşlar o köylü gizemini araştıracağız.
Son arkadaşlar aynen o köylü gizemini araştıracağız. O kimse onu vallahi döveceğim şöyle tak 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 diye.
Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar burada bir sonraki video Yusuf'un kanalında olacak. Yusuf Eymen Kılıç.
Evet arkadaşlar benim kanalımda olacak.
Yusuf Eymen Kılıç kanalına şuraya da yazıyorum. Yazıyorum.
Şöyle arkadaşlar. Bu kanala abone olun. Bu kanala abone olun çünkü bir sonraki bölümler burada gelecek.
Ve görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Durun durun.
Bay bay.
Evet arkadaşlar, o zaman bir videonun daha sonuna geliyoruz. O zaman görüşürüz.